Mutlu olmak istiyorsan beynine iyi bakmalısın. Mutluluk beyinde başlar. Gelin beyinle ilgili size yirmi dört ilginç bilgiden bahsedeyim. Çikolatanın kokusu beyninizdeki teta beyin dalgalarını arttırır ve gevşemenizi sağlar. Beyninize beş on dakika arası yetersiz oksijen gitmesi kalıcı beyin hasarlarına yol açabilir. Araştırmalar hüzünlü müzik çalınan yerlerde insanların hissettikleri acıyı hafifletmek için daha fazla alışveriş yaptıklarını ortaya koymuştur. Midenizde, bağırsaklarınızda, pankreasınızda, ciğerlerinizde, anüsünüzde, hayallarınızda ve hatta beyninizde bile tat alıcılar bulunmaktadır. Yetersiz uyku beyninizi etkiler ve iradenizi zayıflatarak tepkilerinizi yavaşlatır. Kronik stres beyninizin erken yaşlanmasına ve güçsüzleşmesine neden olur. Sağ beyin ve sol beyin sanılanın aksine ayrı değil beraber çalışır. Bilim adamlarına göre diyet yapmak beyninizi kendisini yemesi için zorlayabilir. Evde yaşanan şiddetli kavgaların küçük çocukların beynine yaptığı etkiyle çatışmaların askerlerin beynine yaptığı etki aynıdır. Çok küçük bir enerjinin bile beynin işleyişini değiştirdiği ve empatiyi azalttığı bilim adamları tarafından kanıtlanmıştır. Beyniniz sıkıcı birinin yaptığı monoton bir konuşmanın daha ilginç olması için konuşma sesini kafamızda değiştirir. Başkaları için para harcamak kendiniz için para harcamaktan daha mutlu eder. Beyniniz kırklı yaşların sonuna kadar gelişmeye devam eder. Bu başka. Beyinde acı reseptörü yoktur. Bu nedenle beynimiz acıyı hissetmez. Bazı akademik çalışmalara göre mutluluğun anahtarı bir şeyleri satın almak değil, bir şeyler tecrübe etmektir. Beyin üzerinde yapılan araştırmalar göstermiştir ki beynin serebellum kısmı kendimizi gıdıklamamızı engeller. Böylece beklendik ve beklenmedik olaylar arasında ayrım yapabiliriz. Gece uykusu beyin için en ideal uykudur. Beyindeki sinir hücreleri arasındaki bağların geliştirilmesini sağlar. Bu sayede beyin gündüz öğrendiklerini gece kayda geçirir. Bir espriye gülmek basit bir iş değildir. Beyindeki beş farklı bölgenin bir arada çalışmasını gerektirir. Ne zaman beyinden geçmişteki bir şeyi hatırlaması istense birçok yeni bağlantı kurması gerekir. İstenen bilgi ne kadar eski ise o kadar fazla bağlantı gerekir. Herhangi bir kişinin ruh halini, kızgın mı, üzüntülü mü, öfkeli mi olup olmadığını sadece yüzüne bakarak anlayabilirsiniz. Birinin ruh halini sadece yüzüne bakarak algılamanızı sağlayan beyninizdeki amigdala adlı küçük bölgedir. Beynin cinsiyete göre farklılık gösterdiği tartışmalı bir konu. Fakat iki bin on dört yılında yürütülen bir araştırmaya göre kadınların beyninde daha fazla miktarda gri madde bulunuyor. Gri maddenin çok olması kişinin dil yeteneklerinin çok gelişmiş olması anlamına geliyor. Araştırmalara göre eğer düzenli olarak egzersiz yaparsanız hipokampüste bulunan gri madde miktarını arttırabilirsiniz.
Erkeklerin beyninde daha fazla ak madde ve beyin omuriliği sıvısı olduğu düşünülüyor. Ölümünden kırk yıl sonra Ulusal Sağlık Örgütü'nün araştırmacıları tarafından incelendiğinde Einstein'ın beyninde sıra dışı bir miktarda astrosit, bir çeşit glial hücre bulunduğu anlaşıldı. Evet arkadaşlar, beynimiz vücudumuzun en önemli parçası. Beyninize dikkat edin ki mutlu olasınız. Size mutlu olmak için küçük bir tüyo daha. Her gün minnettar olduğunuz üç şeyi bir kağıda yazın ve o üç şeyi hayatınız boyunca hiçbir zaman unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve kanalıma abone olmayı unutmayın.